AK Parti olarak, AK Parti İl Başkanlığı olarak aylık değerlendirme toplantılarımız olacak. Onun için de e, bugün bu süreci başlatmış oluyoruz. Tekrardan hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Şimdi konuşmama başlarken şunu ifade etmek istiyorum ilk önce. Geçtiğimiz günlerde Sakarya'da başlayıp komşumuz Bilecik'e kadar uzanan, şu sıralar Seyitgazi ilçemiz Bardakçı mahallemizde, İzmir'de ve ülkemizin birçok noktasında çıkan orman yangınları yüreğimizi dağılıyor. Yangından etkilenen tüm vatandaşlarımıza geçmiş olsun dileklerimizi iletiyor. Fedakarca mücadele eden orman kahramanlarımıza Rabbimden güç ve kolaylıklar diliyorum. Geçtiğimiz gün İzmir Ödemiş'te yangında yeşil vatanı korumak için mücadele verirken şehit olan orman işçimiz İbrahim Demir kardeşimize Allah'tan rahmet, ailesine ve yakınlarına da başsağlığı diliyorum. Milletimizin başı sağ olsun. Değerli arkadaşlar, ikinci konumuzda şöyle bir değerlendirme noktasını almıştık. Malumunuz dün yürüyüş yapan işçi kardeşlerimiz hakkında yorumlar oldu bazı konularla alakalı. Taşkınlık olmadığı sürece emekçilerimizin protesto haklarına karşı her daim olduğu gibi bugün de saygı duyuyoruz. Cumhurbaşkanımızın liderliğinde hükümetimiz geçmiş dönemlerde gerekeni yaptığı gibi de yine gerekeni yapacağını özellikle kamuoyuyla paylaşmak isterim. Bir de özellikle geçen hafta bir konu olmuştu. Malumunuz geçen günlerde sözde bir mizah dergisinde bir grup ahlaksız Peygamber Efendimiz'i sallallahu aleyhi ve sellem ve de Hazreti Musa aleyhisselamı karikatürize ederek ufak akıllarınca hakaret etmeye çalışmışlardı. C H P Genel Başkanı, Eskişehir İl Başkanı ve Tepebaşı Belediye Başkan Yardımcısı bu zatlar bunu da kalkıp utanmadan ve arlanmadan ifade özgürlüğü olarak kendilerince değerlendirmişler. C H P Genel Başkanı bu paçavradaki karikatürü, karikatüre bakınca hayatını kaybetmiş melekler görüyormuş. Yuh olsun sizlere diyoruz. Yani değerlerimize bu kadar uzaklar. yüzde doksan dokuzu Müslüman olan bir ülkede bu hakarete sessiz kalamazsınız. Bu minval üzerine Tepebaşı Belediye Başkanı eğer samimi ise bu belediye başkan yardımcısını derhal görevden almalıdır diyoruz. Böyle bir ahlaksızlığı kabul etmiyoruz. Bu zatın da Tepebaşı Belediyesi'nde görev alıyor olması halkımızın değerlerine hakarettir diyoruz. Onun için de Tepebaşı Belediye Başkanı'nın bir an evvel belediye başkan yardımcısı olan o zatı hemen çok acilen görevden almalı ve belediyeden uzaklaştırmalıdır diye buradan ifade ediyoruz. C H P İl Başkanı ise en çok kullanılan isimlerin Muhammed ve Musa olduğunu söyleyerek kendince tepkileri geçe gereksiz görüyormuş. Yahu siz diyoruz ne yiyorsunuz ne içiyorsunuz? Aklınız başınızda mı diyoruz? Burada mizah adı altında yapılan hakaret ayan beyan belli.
Her fırsatta milletimizin moralini bozmaktan başka bir işe yaramayan C H P'li sanal medya mutsuzları, haddinizi bilin diyoruz. Milletimizin huzurunu bozmaktan artık vazgeçin diyoruz. Değerli basın mensupları, kıymetli hemşerilerim, hiçbir özgürlük dini değerlerimizi çirkin bir şekilde tasvir ederek mizah konusu yapma hakkını kimseye tanımaz. Hele ki kainat, kainatın efendisi Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz'e karşı asla kabul edilemez. Bu çürümüş zihniyet her fırsatta bu aşağılık nefretini kusmaktan geri durmamaktadır. Karikatür ve mizah adı altında Peygamber Efendimiz'e sallallahu aleyhi ve sellem yönelik yapılan ahlaksız saldırıyı en güçlü şekilde tekrardan kınıyoruz. Bu çirkinliğin ifade özgürlüğüyle ilgisi yoktur. Kutsallarımıza yöneltmiş açık bir nefret suçudur. Bu hadsizliğe imza atan muhakkak hukuk önünde mutlaka hesap verecektir. Hep birlikte sağduyuyla, provokasyonlara kapılmadan ama kararlılıkla ve saygısızlığa karşı duracağız. Sessiz kalmayacak, kutsallarımıza sahip çıkacağız. Değerli arkadaşlar, farklı bir konuda biliyorsunuz her zaman söylüyoruz. Mottomuz Eskişehir. Minval üzerine. Eskişehir'de AK Parti seninle alakalı üye çadırlarımızı Eskişehir'imizin sekiz bölgesine kurduk. Ve şu an çok şükür gerçekten Eskişehir halkımızın göstermiş olduğu teveccüh bizleri ziyadesiyle memnun etti. Takriben günlük ortalamayı söylüyorum size. Çadır başına belki yirmi beş otuz tane üyemiz şu an her çadırda her gün yapılıyor. Ve tabii ki insanların da özellikle bizlere böyle bir konuda ya neredesiniz, niçin sahalara inmiyorsunuz tepkilerinde duymuş olduk. Ondan dolayı da inşallah üye çadırlarımız Allah'tan bir mazur etmezse Ağustos'un sonuna kadar da sürmüş olacak. Orada halkımızla buluşuyor, halkımızın dertlerini dinliyor ve üyelerimiz de ne yapıyoruz? Yapmış oluyoruz. Onun için tekrardan Eskişehir'deki AK Parti sevdalılarına, AK Parti'ye gönül veren e, vatandaşlarımıza tekrar tekrar teşekkür ediyoruz. Çünkü biz diyoruz ki AK Parti seninle Eskişehir diyoruz, İcraat seninle Eskişehir diyoruz, gelecek seninle Eskişehir diyoruz ve kültür seninle Eskişehir diyoruz. Ve bu minval üzerine ne yapıyoruz? Projelerimizi yapmaya devam ediyoruz. Malumunuz üç gün önce e, AK Parti ailesi olarak Han ilçemizi ziyarete gittik. Yönetim kurulu üyelerimiz, ilçe belediye başkanları, ilçe meclis üyelerimiz, belediye başkanlarımızın da katılımlarıyla güzel bir organizasyon oldu. Ve orada Frig Vadisi'ni gezdik. Oradaki süreci yakından takip ettik. Ve gerçekten orada yatan bir hazinenin olduğunu gördük. Ve devamında da malumunuz Eskişehir Han ilçemizde yüz on bir konutumuzun da ihale süreçleri tamamlanmıştı. Müteahhitle alakalı süreçler tamamlanmıştı ve artık yüz on bir konutun da ihalesi tamamlanmış Oldu ve temel atma törenini yaptık. İnşallah bir aksilik olmazsa öbür yıl oranın konutlarının teslimatıyla alakalı süreçlerimizi tamamlamış olacağız. Değerli arkadaşlar, bir de özellikle altını çizmek istediğimiz konulardan bir tanesi de Odunpazarı ilçemizin Çankaya Mahallesi'nde inşa edilmesi noktasında yedi yüz altmış beş kişilik kapalı, modern kapalı spor salonumuzda e, dün e, Gençlik Spor İl Müdürümüz, Sportta Genel Müdürümüz de, Spor Başkanımız da ne yaptı? Protokolü imzaladı ve takriben yüz yirmi milyona mal olacak bu projenin de inşallah startı verilmiş oldu. Bir de şunu özellikle altını çizmek istiyoruz. Malumunuz geçmiş e, hafta ya da on beş gün önce M K Y K üyemiz ve Eskişehir Milletvekilimiz Nebi Hatipoğlu'yla beraber Spor Başkanlığımızda tekrardan ne yaptık? Bir protokol daha imzalanmıştı. Orada da Tepebaşı ve Odunpazarı ilçelerimizde okullara on üç adet halı saha ve on iki adet basketbol sahası ve voleybol sahası yapılması konusuyla alakalı protokolleri de imzalamış olduk. Bu da tabii ki Eskişehir'imiz için çok önemli bir projedir. E, takriben ki maliyette elli milyon üzerinde olan bir projedir. Bu da inşallah Eskişehir'imize hayırlı olsun diyoruz ve bu basın toplantımızı sonlandırmış oluyoruz. Tekrardan sizlere ve Eskişehir halkımıza teşekkür etmiş olalım. Sağ olun. Evet.
Yukarıya çıkıyoruz şimdi.
Evet arkadaşlar, yukarıya bekliyoruz. Aşure ikramımız var. Aşure ikramı yaptıktan sonra inşallah. Buyurun.
Teşekkür ederim.
Ama hayır. Soru cevap.